Sen benim her gece Rabbime emanet etmeden uyuyamadığım, her sabah varlığına uyandığıma şükrettiğim, her gün ellerimi Allah'a açma sebebim, avuç içlerimdeki en güzel duamsın. Biri var gece gibi, ona varınca sessizliği, huzuru buluyorum. Biri var gecemde ay gibi, bütün karanlığımı yüreğiyle aydınlatıyor, sesiyle sarıp sarmalıyor. Biri var, iyi ki var, iyi ki varsın. İyi geceler gecemin düşü, yüzümün gülüşü. Sen aldığım her nefeste içimi titreten sonsuz sevdam, bana benden dahi daha yakın olanım, içimin en derinindeki tek gerçeğim. Ben yalnız seni sevmekten ibaretim. İyi geceler sevdasına yandığım ömürlük sevdam.